Sosyal medya düzenlemesinin çokça tartışıldığı bu günlerde sosyal medyaya düşen bir görüntü herkesin en çok konuştuğu konu oldu. Bir genç kız ki bana göre çocuk aslında on dokuz yaşında yeğenine zorla sigara içirirkenki görüntüleri. İşin tabii e, adli tahkikat tarafı e, ayrı yürüyor. Ona, ona bakarız ama bu sosyal medya düzenlemesine karşı olan bir arkadaşım aradı beni, dedi ki bak gördün mü? Ne kadar işe yarıyor sosyal medya. Neye yarıyor kardeşim? Aile içerisinde bir istismar varsa, küçük çocuğa sigara vesaire içiriliyorsa eğer, bak o aileleri bulmaya, tespit etmeye yarıyor. Şimdi burada karşımıza bizim bir açmaz çıkıyor, bir paradoks. Biz sosyal medya sayesinde mi istismara uğrayan çocukları görüyor, o aileleri enseliyoruz? Yoksa bazı etkileşim manyakları daha fazla görünür olabilmek için bu sapıklıkları mı yapıyorlar? Şimdi bu ikisi arasında e, aslında cevabı verilmiş bir soru değil bu. Çünkü hakikaten de sosyal medya doğru kullanıldığında kamuoyu oluşturmak bakımından son derece önemli. Gidiyorsunuz bir işte hırsızlık anının güvenlik kamerası kayıtlarını sosyal medyaya veriyorsunuz. Olay çözülüyor. Kayıp bir genç kızın işte görüntülerini sosyal medyada yayınlıyorsunuz, bir şekilde bulunuyor. E, pek çok açıdan sosyal medyanın faydası var. Ama sosyal medyada görünür olmak için, etkileşim almak için yapılan sapıklıkların da haddi hesabı yok. Demek ki bizim ihtiyacımız olan şey sosyal medya denetimi ama onun da öncesinde iyi bir sosyal medya okuryazarlığı.